Hepinize selamlar arkadaşlar. Sen de Öğren kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Ali. Arkadaşlar bugün sizlere telefondan outro yapımı yani e, video bitiş ekranı yapımını göstereceğim. Evet arkadaşlar, outro zaten burada var. Hoşuma gitmedi bu. Arkadaşlar bu güzel ama e, yani V I P istiyor. O da bizde yok. V I P. Şöyle gelelim. Heh. Bu arkadaşlar şu an güzel gibi durdu. Ha, bunu da kilidini açamıyoruz. Evet, her şey parayla. Biz ekranı biliyoruz kardeşim. Evet, altta bir yazı çıkıyor. Şimdi biz bu yazıyı değiştireceğiz. Çift tıkladık. Yazıya çift tıkladık. Ekranımız açıldı. Ne, e, ne yazalım burada? Mesela sen de e, yok. Şöyle yapalım. Öğren. Boşluklu abone. Abone ol yapalım. Buraya like at yapalım. Boşluk bırakalım. Evet, çok güzel yapıyorum arkadaşlar. Arada böyle çıkmalarımız oluyor. Alışamadım daha klavyeye. Nasıl algılamazsın ya? Hemen düzelteyim arkadaşlar. Abone ol yapalım başa. Sen de öğren. Şöyle iki boşluk değil, tek boşluk yap. Like at. Heh. Mesela böyle yaptık diyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar alt tarafa istediğiniz yazıyı ekleyebilirsiniz. Ee, işte bunu ek bitiş ekranı olarak koyduğunuzda da buraya videonuzu, buraya profil yani kanalınızın ismini koyabilirsiniz. Onun dışında da arkaya ister müzik koyabilirsiniz. Müzik seçelim. Evet, bu güzel. Evet arkadaşlar böyle. Şu yazıyı biraz sola kaydıralım.
Rengini mi değiştirsek, dışı böyle olsun. İçini ne yapsak ki? Mavi güzeldi ya. Dışında mor oldu oldu. Şöyle tamam. Evet arkadaşlar. Videomuz böyleydi. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın.